Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Instagram'ımızı Oran Analiz TV yazarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sonuna sıfır eklemeyi unutmayın. Hemen uygulamamıza da geçelim ve hızlı hızlı maçlarımıza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi uygulamamızda da tahminlerimiz, maçlarımız devam etmekte. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi artık yeni sistem şu anda YouTube Türkiye'de arkadaşlar bu şekilde çalışan ve 7/24 hizmet veren bir arkadaşımız daha yok. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelikle kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa çok mutlu oluruz. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi ben sizler için 5. ve 6. ayda oynanan bütün maçları işaretledim. Toplamda 1636 maç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artık Excel'imiz sizlere yüzdeli sonuç veriyor. Yani Excel'e ulaşmak için biliyorsunuz açıklama kısmından bana Instagram'dan ya da Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Telegram hesaplarımızı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün yapmak istediğim şey şu. Elimde birkaç tane notum var arkadaşlar. Notlarım arasından size seçtiğim 4-5 tane analizi vereceğim. Ayrıyetten de her zaman olduğu gibi bir tane güzel bir oran şikemiz var. Onu vereceğim. Hadi bir başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle maçları konuşurken arada vereceğim. Çünkü ekrana yazamıyorum artık arkadaşlar. Nesineye oraya buraya problem oluyor. Bu yüzden lütfen söylediklerimi iyi dinleyin. Arasında çok sürpriz maçlar var. Şimdi hani sizi kalkıp da Real Madrid 1, işte şu 1 demeyeceğim arkadaşlar. Basit oranlar değil, güzel orandaki maçları vereceğim. Öncelikle hemen ilk maçımı vereyim, sonra oran analizine geçelim. İlk maçımız arkadaşlar Sociedad Celta Vigo maçı. Arkadaşlar ben bu maçın yani maç sonucu 2 olacağını düşünüyorum. Güzel bir oranı var. Ancak eğer böyle risk almamak isteyen olursa deplasman 0.5 gol üstü de oynayabilir. Ama maç sonucu 2 düşünüyorum. Böyle yüksek oran düşünen arkadaşlarımız varsa maç sonucu 2 oynayabilirler. Şimdi oranımıza geçelim. Oranımızdan sonra tekrar maçlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Oranımız maç sonucu 1 oranı 2.35 olan maçları açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi Excel'in çalışma sistemini de burada görmüş olacaksınız. 2.35'e bastığınızda size işte ne bittiğinin yüzdesini veriyor. 31 tane maç var. Bu Mayıs ve Haziran aylarında oynanmış.
Buna ek olarak bir tane oran ekliyoruz arkadaşlar. Oranımız maç sonucu 2 oranı 2.15. Bakın bu iki oranı gördüğünüzde arkadaşlar. 3 tane maç oynanmış. Üçü de KG var bitmiş gördüğünüz gibi. Yüzdeleriyle beraber. Arkadaşlar burada riskli ve oyna demesinin sebebi bu sistemi, bu algoritmayı ben kurdum. Yani %91'in üstündeki başarıda sadece size oyna diyor. 91 bakın arkadaşlar. %91'in üstünde. Mesela burada %66 var. İşte ilk yarı maç sonucunda bakın 0'dan 0 bitenlerde oyna demiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buna ikinci oran olarak eklediğimizde arkadaşlar bakın ilk yarı 1'i hiç bozmuyoruz. 2.15'i de bozmuyoruz ve 2.15'e bir de 2.35'i ekliyoruz. 2.35'i eklediğimizde 6 maça çıkıyor. Hepsi KG var bitmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğer bütün tahminlerde ve bankosu da 1.5 üst olarak diğer bütün tahminlerde riskli sonuç alıyoruz. Skorlarda gördüğünüz gibi 4 tane skor var. Diğerlerinin hepsi 0 arkadaşlar. 5 tane pardon. Buna bir oran daha ekliyoruz. O da 2.40 arkadaşlar. Şimdi tek oran verip bu tarafta çok oran verme sebebim arkadaşlarımız hani diyor 3 aşağı 5 yukarı olursa olmuyor arkadaşlar. Burası 2.45 falan olsa olmazdı. O yüzden ne yapıyoruz? Maç sonucu 1'de 2.35'i gördüğümüzde maç sonucu 2'de de 2.15, 2.35 ya da 2.40 orandan biri varsa KG gelme olasılığı çok yüksektir arkadaşlar. Maçın bankosu 1.5 üsttür. Gördüğünüz gibi Mayıs ve Haziran ayında açılmış oranlarda bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Excel'imizin verdiği sonuç bu. Hala 5 tane gördüğünüz gibi skor var. 2-2, 1-1, 2-1, 3-1 ve mutlaka 4-1 bitmiş gol olmuş maçlarda arkadaşlar. Şimdi diğer tahminlerimizden biliyorsunuz Celta Vigo'yu verdik. Bir maç daha verelim arkadaşlar. Atalanta maçını verelim. Atalanta Lazio maçında maçın 1 biteceğini düşünüyorum yine. Sizlere iki tane de KG var vermek istiyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var mı? Bakalım hemen iki tane de. Şuradan Excel'imiz için iletişime geçmek için biliyorsunuz Telegram ya da Instagram'dan geçebilirsiniz. Uygulamamızı da indirmeyi unutmayın. Uygulamamız açıkken sizlere iki tane de KG var maçımıza bakalım hemen arkadaşlar. Önümdeki Listelerden hemen size KG var maçımızı bulalım. Ben arkadaşlar Inter maçında var olacağını düşünüyorum. Sassuolo ile oynadığı maçta. Bir de arkadaşlar Sion maçı var. Sion Servette maçı var. O iki maçta da karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sizlere 4 tane tahmin verdik. 4 tahmini de iyi dinledikten sonra bildiğiniz gibi hepsini alabilirsiniz. Bir de oran şikesini verdik. Oran analizimizi verdik. Ne dedik? Maç sonucu 1'e 2.35 olursa diğer taraftaki oranlarımız, yani maç sonucu 2'deki oranlarımız 2.15. Özür diliyorum, şurada filtreyi kaldırmamışım. 2.15. Hemen 2.35 ve 2.40 olursa gördüğünüz gibi sonuçlarımızı hepsi KG var bitiyor. Arkadaşlar şurada mesela Excel'imizi ben size hemen kısaca da anlatayım. Diyelim ki 4-5 golü 3.05 olan, bakın 2.35'e basılı, 2.35 basılı iken 3.05 olan maçlarda verdiği sonuçları bu şekilde görüyorsunuz. Bakın şurada da uyarıyor ama tek maç çıktığını. Diyor ki tek maç var, dikkatli oyna. Mesela bakın bunda iki maç ilk yarısı 0 bitmiş. Gördüğünüz gibi birçok şey bulabilirsiniz bu şekilde. Excel'e ulaşmak için nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda sizlere yaklaşık 5 tane oran çıkarmayı planlıyorum arkadaşlar. Kağıdı kalemi hazırlayın. Büyük ihtimalle yarın ya da yarından sonraki gün bunu tekrar yaparız. Şimdilik hepinize bol şans. Fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.